Karaman'da üniversitenin ev sahipliğinde, Karaman Uluslararası Yunus Emre ve Türkçe Bilgi Şöleni düzenlendi. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman Haber sitesinde. Yunus Emre'nin vefatının yedi yüzüncü yıl dönümü anısına Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'nde, K M Ü Karaman Uluslararası Yunus Emre ve Türkçe Bilgi Şöleni düzenlendi.
Biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir yılı Yunus Emre'nin vefatının yedi yüzüncü yıl dönümü anısına UNESCO'nun anma ve kutlama yıl dönümleri arasına alındıktan sonra Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından da Yunus Emre ve Türkçe Yılı ilan edildi.
Karaman Valiliği ve Türk Dil Kurumu'nun da paydaş olduğu Karaman Uluslararası Yunus Emre ve Türkçe Bilgi Şöleni'nin açılış töreni Şehit Ömer Halisdemir Konferans Salonu'nda gerçekleşti. Şölene, K M Ü Rektörü Profesör Doktor Namık Ak, Türk Dil Kurumu Başkanı Profesör Doktor Gürer Gülsevin, akademik ve idari personel ile öğrenciler katıldı.
Gerek bu yılın Yunus Emre'mize adanmış olması, gerekse içimizdeki Yunus Emre sevgisinin verdiği sorumlulukla üniversitemiz bünyesinde pek çok etkinliğe imza attı.
Açılış konuşmasını yapan Rektör Ak, iki bin yirmi bir yılı Yunus Emre'nin vefatının yedi yüzüncü yıl dönümü anısına U N E S C O anma ve kutlama yıl dönümleri arasına alındıktan sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından da Yunus Emre ve Türkçe Yılı ilan edildiğini söyledi.
Bugün düzenlenen bilgi şöleniyle Yunus Emre'mizi anmak ve onun düşüncelerini idrak edebilmek adına yeniden bir aradayız.
Gerek bu yılın Yunus Emre'mize adanmış olması gerekse içimizdeki Yunus Emre sevgisinin verdiği sorumlulukla üniversitemiz bünyesinde pek çok etkinliğe imza attık, diyen Rektör Ak, bugün düzenlenen bilgi şöleni ile Yunus Emre'mizi anmak ve onun düşüncelerini idrak edebilmek adına yeniden bir aradayız.
Eserlerinde sevgi, hoşgörü, kardeşlik ve barış kavramlarını en duru Türkçe ile işleyen bizim Yunus, şiirleriyle yalnızca ülkemizde değil, tüm dünyanın gönlünde taht kurmuştur.
Eserlerinde sevgi, hoşgörü, kardeşlik ve barış kavramlarını en duru Türkçe ile işleyen bizim Yunus, şiirleriyle yalnızca ülkemizde değil, tüm dünyanın gönlünde taht kurmuştur. Anadolu Türkçesinin gelişimine hizmet ederek Türkçenin edebi bir dil haline gelmesinde büyük bir rol üstlenen Yunus Emre'mizin oluşturduğu bu duygu iklimi kendisinden sonra gelen şairleri de etkilemiştir.
Anadolu Türkçesinin gelişimine hizmet ederek Türkçenin edebi bir dil haline gelmesinde büyük bir rol üstlenen Yunus Emre'mizin oluşturduğu bu duygu iklimi kendisinden sonra gelen şairleri de etkilemiştir.
Anadolu'da Türk Beylikleri döneminin başlamasından itibaren yaşanan süreçte Türkçemizin günümüze kadar güçlü bir şekilde ulaşmasında Oğuz Türk Beylerinin milli geleneklerine ve kendi bölge dillerine verdikleri önemin yanı sıra, Yunus Emre'nin milli dile olan sevgi ve bağlılığının da büyük payı vardır.
Anadolu'da Türk Beylikleri döneminin başlamasından itibaren yaşanan süreçte Türkçemizin günümüze kadar güçlü bir
Aynı şekilde
Dilimizin özgünlüğünü korumasının yanı sıra, her geçen gün daha da güçlenerek geleceğe uzanmasında Yunus Emre'miz kadar Karamanoğlu Mehmet Bey'in katkısını da unutmamalıyız.
şekilde ulaşmasında Oğuz Türk Beylerinin milli geleneklerine ve kendi bölge dillerine verdikleri önemin yanı sıra Yunus Emre'nin milli dile olan sevgi ve bağlılığının da büyük payı var.
Üniversitemize ismini veren Karamanoğlu Mehmet Bey, Türk dilini on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedi'de resmi dil ilan ederek dilimize resmiyet ve itibar kazandıran önemli bir şahsiyet olmuştur.
Aynı şekilde dilimizin özgünlüğünü korumasının yanı sıra her geçen gün daha da güçlenerek geleceğe uzanmasında Yunus Emre'miz kadar Karamanoğlu Mehmet Bey'in katkısını da unutmamalıyız.
Bugün üniversitemiz ev sahipliğinde düzenlenen, Karaman Uluslararası Yunus Emre ve Türkçe Bilgi Şöleni'nde, Yunus Emre, Yunus Emre'nin Türk tarih ve edebiyatındaki yeri, Yunus Emre'nin din anlayışı ve düşüncesinin cihanşümül evrensel anlamı, Türk dili, Türk kültürü, Türk tarihi, yabancılara Türkçe öğretimi, Türk coğrafyası, Türk edebiyatı, Türk at bilimi, Türk tefekkürü, Türk sanatı, Türk mimarisi ve Türk halk kültürünü çeşitli yönleriyle bilim insanlarımızın değerli katkıları ile ele alacağız.
Üniversitemize ismini veren Karamanoğlu Mehmet Bey, Türk dilini on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedi'de resmi dil ilan ederek dilimize resmiyet ve itibar kazandıran önemli bir şahsiyet olmuştur.
Bu vesileyle
Şölenin düzenlenmesinde emeği geçen tüm paydaşlarımıza ve çalışmaları ile katkı sunan bilim insanlarına teşekkürlerimi sunuyor, şölenin Türk dilinin tanınması, Türk kültürünün ve tarihinin zenginliklerinin ortaya çıkarılması ve tanıtılmasına vesile olmasını temenni ediyorum, diye konuştu.
Bugün üniversitemiz ev sahipliğinde düzenlenecek olan Karaman Uluslararası Yunus Emre ve Türkçe Bilgi Şöleni'nde Yunus Emre, Yunus Emre'nin Türk tarih ve edebiyatındaki yeri, Yunus Emre'nin din anlayışı ve düşüncesinin cihan şumul yani Evrensel anlamı, Türk dili, Türk kültürü, Türk tarihi, yabancılara Türkçe öğretimi, Türk coğrafyası, Türk edebiyatı, Türk alt bilimi, Türk tefekkürü.
Rektör Akın konuşmasının ardından Türk Dil Kurumu, T D K Başkanı Profesör Doktor Gürer Gülsevin, Türkçenin yazı dili oluşu süreci ve Yunus Emre konulu sunum gerçekleştirdi. Sunumun ardından Rektör Ak, Gülsevin'e çeşitli hediyeler takdim ederken, Gülsevin de A K T D K'nın yeni yayınlanan kitaplarını verdi.
Biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir yılı Yunus Emre'nin vefatının yedi yüzüncü yıl dönümü anısına UNESCO anma ve kutlama yıl dönümleri arasına alındıktan sonra Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından da Yunus Emre ve Türkçe Yılı ilan edildi. Gerek bu yılın Yunus Emre'mize adanmış olması, gerekse içimizdeki Yunus Emre sevgisinin verdiği sorumlulukla üniversitemiz bünyesinde pek çok etkinliğe imza attı. Bugün düzenlenen bilgi şöleniyle Yunus Emre'mizi anmak ve onun düşüncelerini idrak edebilmek adına yeniden bir aradayız. Eserlerinde sevgi, hoşgörü, kardeşlik ve barış kavramlarını en duru Türkçe ile işleyen bizim Yunus, şiirleriyle yalnızca ülkemizde değil, tüm dünyanın gönlünde taht kurmuştur. Anadolu Türkçesinin gelişimine hizmet ederek Türkçenin edebi bir dil haline gelmesinde büyük bir rol üstlenen Yunus Emre'mizin oluşturduğu bu duygu iklimi kendisinden sonra gelen şairleri de etkilemiştir. Anadolu'da Türk Beylikleri döneminin başlamasından itibaren yaşanan süreçte Türkçemizin günümüze kadar güçlü bir şekilde ulaşmasında Oğuz Türk Beylerinin milli geleneklerine ve kendi bölge dillerine verdikleri önemin yanı sıra Yunus Emre'nin milli dile olan sevgi ve bağlılığının da büyük payı vardır. Aynı şekilde dilimizin özgünlüğünü korumasının yanı sıra her geçen gün daha da güçlenerek geleceğe uzanmasında Yunus Emre'miz kadar Karamanoğlu Mehmet Bey'in katkısını da unutmamalıyız. Üniversitemize ismini veren Karamanoğlu Mehmet Bey, Türk dilini on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedi'de resmi dil ilan ederek dilimize resmiyet ve itibar kazandıran önemli bir şahsiyet olmuştur. Bugün üniversitemiz ev sahipliğinde düzenlenecek olan Karaman Uluslararası Yunus Emre ve Türkçe Bilgi Şöleni'nde Yunus Emre, Yunus Emre'nin Türk tarih ve edebiyatındaki yeri, Yunus Emre'nin din anlayışı ve düşüncesinin cihan şumul yani evrensel anlamı, Türk dili, Türk kültürü, Türk tarihi, yabancılara Türkçe öğretimi, Türk coğrafyası, Türk edebiyatı, Türk at bilimi, Türk tefekkürü, Türk sanatı, Türk mimarisi ve Türk halk kültürünü çeşitli yönleriyle bilim insanlarımızın değerli katkılarıyla ele alacağız. Buradan tekrar hoş geldiniz diyor, muhabbetle selamlıyorum.
Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız bildiğimiz gibi bu seneyi Dünya Dili Türkçe başlığıyla Yunus Emre Yılı ilan etti. Yunus Emre ve Türkçe Yılı. Bunu biraz önce açılışta da söyledim ama e, Yunus Emre'yi koydu Türkçenin başına. Aynı dönemlerde yaşayan, e, aynı şekilde değerli, kıymetli birçok e, mutasavvıfımız, şairimiz, yazarımız, ilim adamımız olmasına rağmen e, Türkçe deyince başına Yunus Emre gelmesinin sebebi o dönemlerde e, henüz Anadolu'da e, devlet dili olarak e, yeni yeni başlamış olmamızdı. Yani diğerlerinden farkı Yunus Emre Türkçe yazıyordu. Bunu hatırlatmak istiyorum. Vardı. Her şey söylendiği gibi yazılmıyor. Bugün bile bazı, biz gene en fazla söylendiği gibi yazılan alfabe bizim oldu ama.